İlk ziyareti söz verdiğim gibi Hatay'a yaptım. İlk önce bunu mecliste görmek isteriz dediler. Hatayspor bu büyük acıya, bu büyük yıkıma rağmen ki Türkiye'de elli bin yedi yüz seksen üç vatandaşımız resmi rakamlara göre her geçen günde artıyor. Yaşamını yitirdi altı Şubat'ta ve devamında kurtulamadıkça. Hepsine Allah'tan rahmet, yaralı olanlara acil şifalar, tedavisi sürenlere, bütün kayıp ailelerine sabır diliyoruz. Başta Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, grubumuz ilk andan itibaren oradaydı, oradaydık. Bundan sonra da Hatay'da olmaya devam edeceğiz. Hatayspor her şeye rağmen bu matem rengiyle, matem formasıyla birlikte maçlarını Mersin'de oynayarak büyük başarılara imza atıyor ve Hatay'da altı Şubat'tan beri yüzleri güldüren tek olay Hatayspor'un başarısı. Biz de Hatayspor'u tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. İlk günlerde kendisi de depremzede olan ama ayakta kalmaya çalışan ve hemen işinin başına geçen Lütfü Savaş'ın Hatay'da neler yaptığını, şu ana kadar Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin neler yaptığını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin neler yaptığını dinleyen uzun sunumlar aldım. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Şu anda oradaki durum şu. Sadece bir örnek vermem gerekirse altmış iki kilometre yeni beton yol, seksen sekiz bin ton asfalt ve iki yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen beş litre yakıt desteği, yüz sekiz bin dört yüz on yedi vatandaşa ücretsiz ulaşım ve elli dört bin yüz yirmi dört aileye düzenli yardım, yüz altmış dört bin metre içme suyu hattı yapılmış. Hiç yapmayacakları masraflar yapıyorlar ve gelirleri de neredeyse sıfırlanmış durumda. Nasıl belediye gelir toplayacak Hataylılardan? Sadece İller Bankası'ndan yollananlar. Bizim bakan arkadaşımız, altyapıdan, ulaştırmadan sorumlu arkadaşımız bölgeye gidiyor. Milli Eğitim'den sorumlu arkadaşımız bölgeye gidiyor. Sağlıktan sorumlu arkadaşımız, tarımdan sorumlu arkadaşımız yarın bölgeye gidiyorlar. Kararlaştırdığımız işleri yapacaklar. Ancak bir yandan da bir kanun teklifi hazırlıyoruz Sayın Grup Başkan Vekillerim. Bu meseleye bu siyasi gözlükle bakmayı bırakmamız lazım. Deprem meselesi siyaset üstü bir meseledir. O o partiden, bu bu partiden diye yaklaşmadan deprem bölgesindeki ve depremden yoğun göç alan illerdeki belediyelerle ilgili düzenlemelerin hızla yapılması gerekiyor. Bu konuda da arkadaşlarımız çalışacaklar.